Herkese merhabalar. Merhabalar. Ee, biliyorsunuz ki daha yeni bir kanal açtım kendime ve arka arkaya ilk üç gün vlog paylaştım ama ondan sonra bir süre ara verdim. Bu arada neler yaptık, neden ara verdik? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Ee, şimdi gerçi bilenler bilir, bizim bir hostel hayalimiz vardı. Bu hostel <laughs> konuşamadım uzun süre kameraya konuşamayınca. Çok güzel bir yer bulduk burada, böyle üç katlı e, triplex. Orayı kiraladık Hakan abilerle birlikte. Hem kendi konaklamamız, e, konaklama ücretinden e, böylelikle kurtulmuş olduk. Hem de burayı hostel olarak e, Allah'ın izniyle açılışı yapıp çalıştırmaya, işletmesine başlayacağız. E, bu bir haftalık süreçte bu hostelle uğraştık. Şimdi e, ufak tefek tadilatları vardı. Tadilatlarımız yapıldı. Yani biraz daha yapılması gereken şeyler var. Onun dışında içi henüz bomboş. <laughs> Çok büyük bir yer burası. Ee, buzdolabımız yeni geldi. Fırınımız yeni geldi. Şimdi e, içeride çocuklar şişme yatakta yatıyorlar. Biz de hostelin önünde karavanda yatıyoruz gerçekle beraber. Umarım her şey istediğimiz gibi gider. Sizlerin de buradan inşallah dediğinizi duyuyorum. İyi dilekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizlere hosteli paylaşmak istiyorum. Kolay gelsin bebeğim.
Dedim.
Ne yapıyorsun bakayım orada?
Babam dedi ki hayalindeki karavanın resmini çiz dedi. Ben de resmini değil maketini yapıyorum.
Hmm, karavanın maketini mi?
Hı hı.
Bakalım.
Bunu sarıya boyamam lazım. Bu şey atımın samanlığı olacak.
Biraz bize anlatmak ister misin?
Ne?
Karavan ve at ve samanlık. <laughs>
Evet. Bu kısım atımın e, kısmı olacak. Bu kısım benim yaşam alanım olacak.
Hmm. Buraya çiftlik yapıyorsun yani sen o zaman.
Evet gibi. Ama şöyle bir şey de var. Bir zemin daha ekleyeceğim ki hani bu tarafta mutfağım olacak, anladın mı?
Evet. Evet anladım ama bantımız az kalmış.
Evet. O yüzden satışa çıktığımızda bant.
Almamız gerekiyor.
Evet.
Abla ne yapıyor? Yeni bir günden herkese merhabalar. Biz şu anda hostelimizdeyiz. En üst kattayım şu anda. Tabii ki henüz boş olduğu için böyle şişme yatağımızı koyduk. Eşyalarımız burada Alisa'nınkiler, Özüm'ünkiler, benim eşyalarım, bilekliklerimiz.
Burasında böyle Alisa kendi çapında eşyalarını koydu.
Benim orada koleksiyonumu da gösterir misin anne?
Evet, senin eşyalarını gösteriyorum şu anda.
Ben Kinder Sürpriz kutuları şeylerinden, oyuncaklarından koleksiyon yapıyorum.
Evet, buradaki Kinder yumurtalarından koleksiyon yapıyoruz. Burası en üst katımız. Şurada ufak bir balkonumuz var. Üç katlı tuttuğumuz hostel. Yani şöyle bir alt kata doğru iniyorum. Ama benim en çok sevdiğim yer teras kısmı. Şurada şöyle bir banyomuz var. Bu arada üst kattaki banyomuzda jacuzzi'miz var. <laughs> Ve bu beni çok mutlu ediyor. Burası böyle bir odamız var. Odaları griye boyamayı tercih ettik. İbrahim burada şimdilik burada yerde matta yatıyor. Henüz burada bir yatağımız yok. Burası da böyle gene. Burada da e, Hakan abiyle eşi yatıyor. Burası da yine bir odamız ama buraya kilitlemişler, bilmiyorum. Burada Ali abimiz kalıyor. Buradaki odayı açmayalım o yüzden. Şöyle burada çamaşırları yıkamıştım. Çünkü bir makine e, verdiğimiz zaman makine çok büyük değil ve otuz real salıyorlar. O yüzden ne kadar indirgesek az olur çamaşırları diye. Böyle birkaç parçayı elimde yıkamıştım. Aa, bu odayı buradan da kilitlemişler. Ha, odayı değiştirmişler. Burası Ali abinin odası. Yanlış odayı açmaya çalışmışım. O zaman şimdilik bu odanın boş olması gerekiyor. Buraya bakalım. Biraz kapılarımız tadilat istiyor. Burası böyle ufak, şirin bir oda daha. Üç, e, buradan hem holden hem diğer iki odadan balkona çıkış var. Odayı iyice kapatalım da Şivas odalara giriyor. Şimdi en alt kata iniyoruz. Giriş katımıza iniyoruz. Aslında biraz tersten bir başlatma oldu. <laughs> Alttan yukarı doğru çıkmam gerekiyordu galiba. Şöyle göstereyim. Hostelimizin girişi burası. Arabamız burada kapının önünde. Biz şimdilik gerçekle beraber karavanın içerisinde kalıyoruz. Çocuklar da üst katta şişme yatakta yatıyorlar. Burada şöyle, aslında bu bizim bileklik tezgahımız ama şu anda e, masa olarak kullanıyoruz bunu. Burada hiçbir eşya olmadığı için. Şöyle bir girişimiz var.
Burada yine ufak bir tuvaletimiz var. Burada da mutfağımız. Ama burada böyle benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Böyle ekstra buraya kış bahçesi diyorlarmış. Ekstra böyle ufak bir alanı var kış bahçesi adını verdikleri. Üstünün biraz tadilat görmesi gerekiyor. Burası da çamaşır yıkama alanıymış. Geçen elimde yıkarken özüm söyledi. Ben hiç fark etmemiştim. Şu kısımda çitilemek içinmiş. Ama çeşmelerden sıcak su gelmiyor. Bunu da halletmemiz lazım. Bu arada buzdolabımız daha dün geldi. Fırınımız da birkaç gün önce geldi. Şimdilik böyle birkaç eşyamız var. Mutfak eşyası olarak bunlarla idare ediyoruz.
Taşımızı oturttuk. Flütü çeneye yerleştirdik. Nasıl durmamız gerekiyor?
Boruyu üflüyorum ben şu an.
Böyle değil. Bu ne demek? Ee, seyirci veya nota sehpam, notam, çalacağım kişi veya çalmam gereken nota tam karşımdaysa benim vücudum notaya paralel olmamalı. Nota bana doğru duruyorsa benim vücudum
Daha nota öğreneceğiz ya.
La mi sol la fi.
sağa kırk beş derece açı yapmalı. Bu tam olarak kırk beş değil. Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız o açıda ama